Bana sorulduğunda hocam siz nasıl para alıyorsunuz? Ben Allah'tan alıyorum maaşı. Ben maaşımı Allah'tan alıyorum. Kimse de bana para vermiyor. Biraz yap. Minimum 21 gün yap bunu.
21 gün ne yapacağız hocam? Bu nefesle birlikte icra edilen zikirler var ya hani ben aman aman ağlarım hocam dediğim mesela.
Evet.
Onun ilk yapıldığı süreçte de benzer etkiler görülebiliyormuş. O kaybolma, o ayağın yerden kesilme, o aşk hali, meşk hali işte.
Allah ile kul arasında kimsenin kalmadığı yerdir orası. Orası ermişlik, orası aydınlık noktasıdır. O zikri yaptıkça nefesle birlikte bizim bedenimizdeki DMT hormonu yükselir. O hormon yükseldikçe o kuantum sıçrayış gerçekleşir. Bir emin ol, bir mutmainlik duygusuna ulaş. Pozitif istiyorsan eğer, karşındakinin pozitif olmasını istediğin için ona gitme. Karşındaki gerçekten pozitifse ona git. Burada konuyu anlarsak, bu konuya bakış açımızı geliştirirsek aslında her şeyin bizde, çözümün bizde olduğunu biliriz.
Hı hı.
Çözüm zaten bizde. Cevapların hepsi bizde. Sen farkına vardıkça cevap sana beliriyor. Ne kadar farkındaysan o kadar cevaplar beliriyor. Hatırlamaktan bahsediyoruz. Bu hayat hatırlamaktır. Biz unuttuklarımızı hatırlıyoruz bu hayatta. O yüzden bu farkındalıkla yaklaştığımızda zaten konuyu çok güzel şekillendirebiliyoruz. Yine Allah'tan istiyoruz. Ondan alıyoruz. Patron Allah. Patronu tanımak gerekiyor. İyi bilmek gerekiyor patronu. Bana sorulduğunda hocam siz nasıl para alıyorsunuz? Ben Allah'tan alıyorum maaşı. Ben maaşımı Allah'tan alıyorum. Kimse de bana para vermiyor. Bana danışan para getirmiyor. O onun eliyle gönderiyor. İşte ben kimseye yaptığım terapilerde bir şey vermiyorum. Onun verdiğine aracı oluyorum. Kulu kula vesile ederim deme mevzusu da bu ya. Vesile dediğin şey budur. Sen benim parama vesile oluyorsun. Ben senin bir konuda daha iyi hissetmene vesile oluyorum.
Hı hı. İşte alma verme dengesi denilen aslında biraz bu değil mi hocam?
Aynen bu. Bundan bahsediyoruz. Evet, alma verme dengesi dediğimiz şey bu. Ama biz maddesel tarafa geçip ne yapıyoruz?
Hı hı.
Arabamız bozuluyor. Üf, üf, püf, gitti. Ne gitti? Nereye gitti? Bir dakika.
Zekatını verdin mi arabanın?
Yani niye dert ediniyorsun ki? Senin mi vereceğin para?
Veya tamir ettin.
Yani abi o serviste çalışan adam da evine ekmek götürüyor.
Hı.
Senin gibi o da para kazanmak için dükkanını açıyor. Tabii ki vereceksin. Tabii ki araban arıza yapacak. Ama sevgiyle ver. Zaten bu senden çıkacak bak. Zaten bu para istesen de istemesen de senden çıkıyor. Bari ona sevgini kat, şükrünü kat, minnetini kat, ver.
Yaşa.
O zaten çoğalarak yine sana gelecek. Ama sen buna böyle o şeyi tutarsan abi yok edersin. Kendi kendini yok edersin. Kendi kendine ayağına sıkarsın. Çünkü veren de o, alan da o. Rızkı veren Allah demesini biliyoruz. O zaman bir zahmet güveni verelim biraz. Güvenelim. Eylemlerimizi ona göre yapalım. Ona göre hareket edelim. Nefes alıyorsun zaten. Almadığın gün yoksun bu dünyada. Zaten bu nefesi alıyorsun. Bari bilinçli al da bak bakalım nasıl oluyor. Bir gör. O bilinci oraya kat. Ruhunu bir besle. Bir dahil et. Ne olacaksın? Ölmezsin. En fazla Allah diyeceksin. Deneyimle. Sana tuhaf geliyor olabilir. Bırak tuhaf gelsin biraz. Bırak deli desinler. Birazcık desinler. Ya da kapat kendini bir odaya, bir deneyimle yani. Bir deneyimle. Bak bakayım ne oluyor. Biraz yap. Minimum 21 gün yap bunu. Bir bak ya.
21 gün ne yapacağız hocam?
Minimum herhangi bir zikri yap, çekil, mahremine çekil, kapat kapını. Ateist de olabilirsin, hiç önemli değil. Müslüman da olmayabilirsin, hiç önemli değil. Kapat kapını.
Olsun yani. Olsa bilmiyorum tabii.
Yargısızca, işte yargısızca. Gerçekten ben yargısız bir insanım.
Tam o 21 gün bir de az yesek hocam. Nasıl olur?
O da olabilir. O da olabilir.
Bütüncül böyle mesela bir hafiften bir arınma gibi.
O zaman et yemeyi kesmeleri gerekiyor. Et yemesinler. Alkol almasınlar. Bekarlar için söylüyorum. Cinsel ilişki yaşamasınlar. 21 gün.
Yani haram en azından zina diye belki.
Bakın alkolü bırakın demiyorum. Zinayı da bırakın demiyorum. Ya da her neyse.
Bekarlar cinsel ilişki yaşamasın deyince ben onu zina gibi anladım. Hani
Olsun. Biz o kısmına karışmayalım. Biz yargılayan taraf olmayalım.
hı.
Biz öyle diyelim. 21 gün bunlardan uzaklaşsın. Birilerinin gözü önünde yapmak onun işine gelmiyorsa, öyle bir görünmek istemiyor, öyle bir görüntü vermek istemiyorsa kendi mahremi mutlaka vardır ya, evde kalıyordur bir yerlerde yalnız. Bir denesin. Yargısızca. Günün sonunda bir baksın bakalım ne değişiyor. Bedeninde ve ruhunda. Bu kadar net söylüyorum. Hissetmemesi mümkün değil. Anlamaması mümkün değil. Ama onu da yargıyla yaparsan zaten problem yaşarsın demektir. Sıkıntı yaşarsın demektir. Zaten yaşıyorsundur da. O noktadaysan zaten sıkıntıyı da yaşıyorsundur da. Ona yapacak bir şey yok zaten.
Hı.
İşte orada şu devreye giriyor. Vermeyince mabut neylesin? Mahmut oluyor. Ona da yapacak çok fazla bir şey olmuyor. Sonuçta biz dilimizin döndüğünce, gönlümüze düştüğünce bir şeyleri aktarıyoruz. Bir tek ben değilim, benim gibi milyonlarca insan var. Bunları anlatan, bunları aktaran. Bak sen de anlatıyorsun. Sen de o şekilde anlatıyorsun. Senin anlatım biçimin de bu. Moderate ediyorsun konuyu. Benim gibi insanları konuk ediyorsun, organize ediyorsun. Buna vaktini ayırıyorsun.
Buna zamanını ayırıyorsun.
Seve seve. Ben de öğreniyorum. Böyle bazen kendimi görüyorum, kaşlarımı çatmışım, hayretle izliyorum.
Evet.
Ben de öğreniyorum. Şükürler olsun.
İşte mesela sen de böyle vesile oluyorsun mesela. Ben böyle vesile oluyorum. Ama aynı zamanda dinleyenler de farkında olmadan onlar da vesile oluyor. Onlar olmasa biz yayın kime yapacağız? Kime yapacağız bu yayını? Onlar var ki bu yayın var. Bak aslında herkes birbirini var ediyor. İşte Allah her an şendedir, böyle bir şey. Bunun farkında olmak, sırrı görmek. Sırrı sır ile veriyor ama diyor ki sırrını da sır ile anlat. Buradan alması gerekenler o mesajları alıyor zaten. Onlar da selamını veriyor orada. Onu anlayan anlıyor. Anlamayan yargısız yaklaşıyor konuya. Yargısız yaklaşan gerçekten o da belli bir süre sonra anlamaya başlıyor konuyu. Ve o da sohbete ehli oluyor. Ehil oluyor. Ondan sonra bu hayat aşk oluyor. Sevgi oluyor, güzellik oluyor. Böyle bir şey oluyor işte. <laughs> Esma, zikir. Hepsi böyle.
Şimdi o güzel hallerden konuşurken yani not alıyorum alıyorum ama onun üzerine başka soru, onun üzerine başka soru doğuyor. Mehmet Hocam yine açılım yaptı şöyle bir şey ki. DMT açıcı bazı böyle şey üzerine konuşulur ya, hani doğal bitkiler üzerine ya da epifiz bezi severler bilirler, işte epifiz bezinin aktif olması için gibi bir takım doğal bitkisel maddeler vardır.
Aha, evet.
Üzerlikten bahsedilir mesela, onun gibi bir tane daha vardı. Onun adını hep takılırım, söyleyemem, bir bitki.
Mevlana iksiri.
Efendim?
Mevlana iksiridir özellik çayı. Özellik çayıdır o.
Evet. Şimdi mesela onun aman zaten o kontrolsüz içecek bir şey değil. Bir kere kendimi mahvettim ben öyle. Huzurla uyuyacağım zannettim. Çarpıntıdan ölüyorum zannettim. Bilmeden sakın onu bilinçsiz kullanmayın sevgili dostlar. Gerçekten uzmanına sormadan bitkidir deyip geçmeyin. Çarpıntıdan panik atak geçirdim. Gece 3'lere 4'lere kadar ölüyorum zannettim. Öyle bir çay kaşığının ucu bile kime nasıl etki edeceği belli olmuyor. Hocam şunu soracağım. Bu DMT için kullanılan o aktive edici, enerji aktive edici bazı maddeler var ya, o hali istifralar, baş dönmesi gibi şeyler oluyor mesela.
Evet.
Deniyor ki bir arınma, bir temizlik hali. İçindeki o karanlık enerjiyi, o kirleri çıkarma hali diye yorumlanıyor farklı disiplinlere göre.
Hı hı.
Ben şununla benzeştiriyorum bunu. Tabii bunu da bilinçli uzmanla sizler gibi yapılmak kaydıyla. Bu nefesle birlikte icra edilen zikirler var ya, hani ben aman aman ağlarım hocam dediğim mesela.
Evet.
Onun ilk yapıldığı süreçte de benzer etkiler görülebiliyormuş. O kaybolma, o ayağın yerden kesilme, o aşk hali, meşk hali işte ama onun bedensel bir de etkileri, aşırı şiddetli baş dönmesi, Mide bulantısı gibi. Bana şimdi mide bulantısı deyince kelimenin lütfen şey olmasın enerjisi. Bana benim kulağıma çok güzel geliyor. Bu demek ki diyorum bir kırılma anı çünkü o. Onun yapılması. Ne diyorsunuz o etkili, bedensel etkiyle ilgili nefes ve zikrin ilk yapıldığı hal? Ne üfleyenler de söyler bunu çünkü biliyorsunuz hocam.
Evet, o zaman şöyle aktarayım Beyza. Dimitri Triptomil bahsettiğin hormonun adı.
Hı.
DMT hormonu, DMT. Bu bizim bir doğum anımızda bir de ölüm anımızda bedenimizin doğal süreçte ürettiği bir hormon.
Evet.
Bir doğum yapan annenin, bir bebeğin, bir de ölen kişide çok yüksek seviyelere çıkar. Beden onu salgılar. O yüzden doğuma giden bayanlara işte benim için dua et derler ya, doğuma giden kadının duası kabul olur derler ya işte.
Evet.
O mevzuattır. Orası işte tam bir erme noktasıdır aslında, aydınlanma noktasıdır. Bir kuantum sıçrayıştır o. Orası tüm
Doğum bir kuantum sıçrayış mı?
evet,
Dünyayı getirme anı da bir anne için.
aynen, aynen. O anda bir açılım yaşanır. İşte taç çakrası dediğimiz nokta bizdeki kemale noktasıdır. Nefsi kemale. Burada bir bıngıldak vardır ya bebekken. O bıngıldak açılır.
Hı.
Ve rabıta noktası, yani Rab noktası. Direkt Allah bilinci, hak bilinci devreye girer. Arada hiç kimse kalmaz orada.
Hı.
Allah ile kul arasında kimsenin kalmadığı yerdir orası. Orası ermişlik, orası aydınlık noktasıdır. Kişiler de yaratıcı enerjisini açığa çıkartır. Bu bir senin az önce bahsettiğin gibi aynı zamanda da bitkilerden de elde edilebilen bir hormondur. Birçok bitkide vardır bu arada. Çok çok fazla bitkide vardır. DMT hormonu. Birçok ülkede işte Latin Amerika,
Ay şunu söyleyemiyorum. Ayaşuvaya mıydı DMT için?
ayahuasca, ayahuasca.
He, işte onu bir türlü söyleyemiyorum, unutuyorum ama o
Hı hı. O da Amazonlarda yetişen bir ağaçtır ve ağaç dalıdır o.
evet, evet.
Onda o DMT hormonu çok yüksek seviyededir. Üzerlik çayında da aynı şekilde vardır. Belli başlı bitkiler vardır bunlarla ilgili. Bir de kargı kamışında. Kargı kamışı ne yapılan maddedir?
İşte bu.
<laughs> Ne yapılan maddedir?
İşte bu. Evet.
Onda vardır. Bazı şamanlar
Hı.
ritüellerinde bu çayları kullanırlar.
O deneyimlerle bazı travma halleri vesaireler gibi durumlar ortadan kaldırılır. Healing,
Onlar şifa için.
alternatif healing, sağaltım çalışması, ruhsal sağaltım çalışması diye geçer bunlar. Bu ritüeller yapılıyor tabii. Yapılmıyor değil. Ama bunlarda yapan rehberin çok
Kesinlikle.
güçlü, bu konuda da profesyonel olması gerekiyor ki öyle bir seremoniye girebilesin. O rehber çok önemlidir orada. Çünkü çok ciddi açılımlar olur orada. Orada bir kuantum sıçrayışı olur. Zaman mekan algısı kaybolur orada. Onun dışında aynı durumlara evet zikirde de DMT hormonu yükselir. O zikri yaptıkça nefesle birlikte bizim bedenimizdeki DMT hormonu yükselir. O hormon yükseldikçe o kuantum sıçrayış gerçekleşir. Tasavvufta biz buna cezbederiz. Aynı şeydir hepsi aslında. Ama dediğim gibi bilinçli yapılması gerekir. İşte orada girilen hal, cezbe hali aslında aşığın aşkıyla buluştuğu andır. Aşıkların buluşma anıdır o an. O cezbe hali de önemlidir. Ney üflerken de neyden çıkan ses neyin sesidir? Nefesin. Nefeste ne vardır? Ondan bir parça. O yüzden ney sesi kimini deler geçer, kimini de sever geçer. O yüzden insanların ruhuna ruhuna dokunur. O ses başka bir sestir. O yüzden ney çalınmaz mesela. Üflenir.
Kesinlikle.
Ney. Üfleriz biz neyi. İnsanı temsil eder zaten ney de. 9 boğumdur. Biz de 9 boğumuzdur. İşte 18.000 alemi içinde gizli saklı tutar. O tabii çok ileri seviye konular bunlar. Ama aşktır günün sonunda hepsi.
Hı hı.
Nefesli zikirde DMT hormonunu yükseltir. İnsanı yaratıcısına en yakın olduğu andır o an. Onunla en çok meşgul olduğu, onunla vakit geçirdiği andır o an. O an bambaşka bir andır zaten. İnşallah <laughs> bir gün yine böyle görürsünüz, nasıl olur. Tabii biz, herkes nefesli yapmaz bu arada zikri. Kalp zikri yapanlar da vardır. Sessiz zikirler de vardır. Biz de dönem dönem yaparız ama genelde benim ekolümde, benim bulunduğum ekolde biz nefesli zikirlerimizle meşhuruzdur zaten. Biz zikiri yapmaya başlıyor, ortalık yıkılmaya başlıyor yani o nefesten falan böyle.
Biliyorum. Hay zikrinde mesela gittikçe hızlandıkça siz evet çok kısa yapmıştınız yani yapmıştınız hatırlıyorum <laughs> siz derken yapmıştınız hatırlıyorum.
Evet.
Ya o hızlanma, o yükselme, o bir hal zaten. Spor yapar gibi yapılacak bir şey değil o. O oradan yükselen o enerji ve yayılan enerjiyi hissetmemek için insanın insan olmaması lazım.
Şimdi,
Yani hakkıyla insan olmaması lazım ki o enerji çarpmasın.
Mesela ben planlıyorum. Ben şimdi yarın sabah yola çıkacağım. Yaklaşık bir hafta 10 gün İstanbul'da olmayacağım ama ya belki Fethiye'deyken kampım var çünkü yine. Fethiye'deyken yapabilirim. Bir nefes videosu çekeceğim. YouTube'a koyacağım. Yaklaşık bir saate yakın olan olacak. 21 dakikalık olan olacak. Her akşam isteyen o nefesle istediği noktaya çıkabilir. Yani öyle nefesler hazırlıyorum şu anda. Çok da muazzam olacak. İnşallah herkes istifade eder diyorum. Yaşamak lazım bazı şeyleri. İdrak etmek lazım. Hissetmek lazım. Bunun için öncelikle yargısız olmak lazım.
Ya çok güzel.
Tarafsız olmak lazım. Tarafsız ve yargısız
Çünkü o yargılamanın karanlık bir enerjisi var ve o kesiyor, değil mi?
tabii ki kesinlikle, kesinlikle yani
İnsanın önünü kesiyor. Niyetin de önünü kesiyor. Dileğin, isteğin, duanın da önünü kesiyor. Değil mi Mehmet Hocam?
her şeyin önünü kesiyor. Kesinlikle yani o yüzden bizler biraz daha yaşamlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü yaşamlarımız içerisinde çok fazla gıybet enerjisi, çok fazla dedikodu enerjisinin içerisindeyiz. Zaten kaotik bir ortam var.
Hı.
Çok ciddi bir kaos enerjisi tüm dünyada var. İnsanların bu anlamda algıları ve duyguları çok fazla dejenere olmuş halde zaten, tahrif edilmiş halde. O yüzden biraz daha dikkatli olup aslında sığınacağımız noktayı çok iyi bilmemiz, idrak etmemiz gerekiyor. Yani la galibe illallah. Allah'tan başka galip yok. Sığınacağımız yerin neresi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ona bana sığının diyor. Ama bana sığınırken güvendiğiniz an ben sizi zaten yüzüstü bırakmaz. Dünya yıkılsa bir kalbur samanınız yanmaz. Nereye sırtımızı dayayacağımızı iyi bilmemiz gerekiyor. Eğer sırtımızı Allah'a verirsek bizim sırtımız yere gelmez. Kim ne yaparsa yapsın. İsteyen istediğini yapsın. Hiçbir şey olmaz. O istemediği sürece yaprak kıpırdamaz. Bu kadar basit. O yüzden farkında olmak lazım. Sığınacağımız tek şey o. O zaten bizim ferasetimizi açar. Kimin karşısında nasıl davranacağımızı, kimin bizi kandırmaya çalıştığını, kimin bizi kandırmamaya çalıştığını, kimin aşkı gerçekten yaşadığını, kimin sahte aşk yaşadığını, o akan gözyaşının timsah gözyaşı olduğunu mu, gönül gözyaşı olduğunu mu bize zaten yine o gösterir. Yeter ki sen ona teslim ol. Çünkü diyor ki mümin insan ferasete açık olan insandır. Ferasete açık olan insan duvarın arkasını görür. Kimse seni kandıramaz, kimse seni alt edemez. Yeter ki sen gönlünü temiz tut. İşte derviş demek hani vurunca elsiz, küfredince dilsiz oluyor ya dervişler. Biz öyleyiz ya. Bu bizim acizliğimizi göstermiyor. Bu bizim güçsüzlüğümüzü göstermiyor. İşte böyle duruyoruz falan. Ya şuna bak. O bizim garipliğimiz falan değil. Biz nerede neyi gördüğümüzü iyi biliriz. Orada da ondan bir parça görürüz de o yüzden onadır saygımız bizim. Yoksa senden korkumuz da değil.
Düşünsene, yaşarken ölmeyi keşfetmiş bir adamı ölümle tehdit etsen. <laughs> Ne olur? Adam sana döner teşekkür eder. Hadi canım ne zaman dersin yani. Çünkü biz kendimiz yapamayız o işi. Hak değil. Sen yaparsan yardımcı olursun bari yani.
Vuslattır.
Evet yani. Vuslatıma yardımcısın, ben sana döner teşekkür ederim yani en fazla. Zaman varsa teşekkür ederim. İşte böyle bakmak gerekiyor. Yoksa bu bakış açısı, bu saflık, bu temizlik yani bir şey değildir. Akılsızlık falan değil. Bir şey bilmezlik değil. Aksine aşmışlık yani, aşmışlık. Çünkü ruh geliştikçe beden tevazuya çekilir.
Hı hı.
Ruh geliştikçe beden tevazuya çekilir. Ya sen ona ne dersen o aşmıştır o konuları. Dikkat edin bakın böyle eski Türkçe'de hatta Azerice'de aksakal derler. Yaşları aksakal dedikleri yaştaki insanlar. Dikkat edin o kalender insanlar vardır böyle otururlar. Adama ne dersen de nasıl bir üslupla davranırsan davran, nasıl bakış açısıyla bakarsan bak, onu hiç deviremezsin.
Evet.
Adamın ses tonunda zerre oynama hissetmezsin. O kadar böyle bilinçli, o kadar oturaklı senin karşında konuşur ki. Çünkü aşmıştır konuyu. Senin söylediğin hiçbir şeyi kişisel algılamaz.
Hı hı.
Kesinlikle kişiselleştirmez. Kişiselleştirmediği için bir benlik, bir ego duygusuna düşmez. Ve senin karşında inanılmaz muazzam rahatlıkla, sabırla, işte o dinginlik dediğimiz noktasıyla durur. Sen çıldırırsın onun sakinliğinden. Onu bozamazsın ama. İşte bunları idrak edenler bunları yaşayabilirler. Olay bu aslında. Esma'nın bedene etkisi, hayata etkisi, yaşamımıza etkisi, duygularımıza etkisi. Hep esma. Her şey o. Ondan başka bir şey.
Celali isimlerini zikrederken peki hocam?
Yani bazen celal de lazım. Haktır. O da hak. Bazen lazım. Orada da şu devreye giriyor.
Beklediğim.
Hani zulmü gören ve buna sesini çıkartmayan zulmü yapan gibidir.
Hı hı.
Bir zulümle karşı karşıyaysanız o zulme dur demeniz gerekiyor. Bunu da ancak celalle yaparsınız. Ona ya pardon durur musun rica etsem durmaz. Yok onda o kanal yok. Olmaz. Bazen celal lazım. Dur lan. Yani bir durdurmak lazım. Öt. Bir demek lazım. O celaldir. Ama biz genelde yapı fıtrat gereği, ben kendi üzerimden örnek vereyim. Ben eski dönemlerinde celali çok yaşayanlardanım.
O celal enerjisini, yani ben o enerjiyi dönüştürünceye kadar ben neleri, neleri verdim yani.
İnanamıyorum.
Nelerden vazgeçtim.
Benim ağzımdan argo çıkıyor. Mehmet Hoca'nın ağzından çıkmıyor. Defalarca tanık oldum. Şahidim sevgili dostlar. Böyle bir şey yok.
Yani
Ve gülümsüyor. Benim ağzımdan çıktığında da böyle. <laughs> Ya da gözünün üzerinden bakıyor gülümseyerek. Yani tabii bir dostluğumuz oluştu. Onun biraz haddimi orada ben tabii zorluyorum.
nasıl sorun yok olur.
Ama o kadar gönlü geniş ki ve hiç ağzından bir argo duymadım.
İşte öncesi celal enerjisi çok çalıştı. Bu süreci ben dağa çıktığımda biliyorsun işte benim bir dağda yaşama sürecim oldu bir 3 yıllık falan.
Hı. Evet.
İnziva halim oldu. Orada kendimi eğittim. Allah'a dua ettim. Ya Rabbi dedim artık biraz dedim cemal sıfatını da ver bana. Yani hep celali veriyorsun da. Tamam o da amenna, o da güzel, o da sensin. Ama biraz cemal istiyorum dedim. Latif istiyorum dedim. Böyle nasip etti. Şimdi dediğin gibi yani kendi kendime baş başa, kendimle bile baş başayken sinirlenmiyorum. Sinirlenmemeyi tercih ediyorum. Aslında duygularımı kontrol ediyorum. Sinirlenmiyor değilim. Tabii ki sinirleniyorum. Beni rahatsız eden şeyler olabiliyor. Sadece dışa vurumum farklı. Mesela çok yumuşak bir şekilde anlatmak istediğimi anlatabiliyorum.
Hı.
Rahatsızlığımı da bu şekilde söyleyebiliyorum. Yani bir şeyden rahatsızsam bunu söylemiyor değilim kesinlikle. Çok da net ifade ederim.
Evet.
Yani hayırsa hayırdır, yanlışsa yanlıştır ama bunu karşı tarafı rahatsız etmeyecek, rencide etmeyecek biçimde söylemeye gayret ederim. Güzel veriyor, veriyor. Çok şükür Allah'a veriyor, oradan veriyor. Demek ki sınavım buradanmış. Bazen bunu da yanlış anlıyor insanlar. Aa diyor, vur ensesini al lokmasını modunda diyor. O da değil aslında. Yani görüyorum daha karşımda sen konuşurken bana ne diyeceğini anlayabiliyorum. Feraset dediğimiz olay işte enerji merkezlerini kullanmak, bu da hani bal tutan parmağını yalarmış ya, bu da bizim işimiz ya. Bal tutan parmağını yalarsa o kadar da görelim diyoruz biz işte. Tabii görüyorsun da her gördüğünü de söyleyemiyorsun. Öyle de bir durum var. Sadece görmemezlikten geliyorsun. Görebilmemizin sebebi de bu zaten. Görmemezlikten gelebiliyor olmamız. O yüzden gösteriyor. Yoksa bir gün birisi bana şöyle bir şey kullandı Beyza. Hocam dedi sendeki bu yetenek var ya dedi bende olacak dedi. Uf, dünyanın anasını ağlatırım dedi. Bu anasını ağlatırım kısmını ben ilave ettim. O başka bir şeyler söyledi. <laughs> Ben yine gülümsedim. O yüzden sende yok dedim, döndüm. Bu ilimler önce öğretilirken kullanılmaması gerektiği öğretiliyor. Sonra ilmin kendisi geliyor.
O zaman her ilim dinlediğimiz kişinin anlattığı gerçekten ilim olmayabilir. Ona dikkat edelim.
Tabii dikkat etmek gerekiyor. Onun için de mutmain olmak lazım. O yüzden diyorum ya, pozitif de olsa negatif de olsa başta bir tarafsız yaklaşmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani her türlü. Ondan sonra ne tarafı seçmek istiyorsan seç. Bir emin ol. Bir mutmainlik duygusuna ulaş. Pozitif istiyorsan eğer, karşındakinin pozitif olmasını istediğin için ona gitme. Karşındaki gerçekten pozitifse ona git. Bunu anlayabilmen için bir süre gözlemci olman, bir süre tanık olman gerekiyor yargısızca. O yüzden yargısız davranın diyorum. Derdin negatife ulaşmaksa orayı da öyle yap. Oraya da bak, onlara da bitiyor. Orayı da öyle yap. Karşındaki negatif görünen bir pozitif olabilir. <laughs> O da seni yakalar.
Hmm.
Bu işler böyledir. Yani her yerde herkes vardır. O yüzden farkındalık, o yüzden beklemek, o yüzden sabır, biraz izlemek, yargılamadan önce düşünmek, cevap vermeden önce düşünmek. Çünkü ağzımızdan çıktığı an o bizim sahibimiz oluyor. Söz bu ya. Söylemediğimiz sürece biz onun sahibiyiz. İçimizde duruyor. Söylemedik. Ben sahibiyim, ben yönetirim onu.
Söyledikten sonra.
Ama söylediğim an biz onun neyi oluyor? O bizim sahibimiz oluyor. O yüzden bizi neyin sahibi yapacağımıza dikkat etmek lazım. Söz hayat bulur. Hay olur yani. Hayat bulmak demek, hay olmak demek. Söz hay olur. Yani hay demek Allah demek. Güzel görmek istiyorsan güzel bak. Nasıl baktığın önemli, nasıl görüldüğü değil. Leyla ile Mecnun hikayesi gibi. Leyla da çirkin bir şeydi mesela.
O,
Çirkin bir şeydi Leyla. Ama Mecnun'un gözünden bakınca o çok güzel yani.
yani.
Şimdi ben Mecnun değilim ki Leyla'yı görünce öyle bakayım. O yüzden sen de Leyla'na bakar gibi bak. Herkesin Leyla'sı kendine. Ona ben bir şey diyemem. Kim nerede Leyla'yı görmek istiyorsa oraya öyle baksın. Aşkı da öyle yaşasın yani.
Aa, çok güzel. Kim nerede Leyla'yı görmek istiyorsa oraya öyle baksın.
Aynen öyle, oraya öyle baksın.
Evet.
Leyla'yı nerede yaşamak istiyorsan öyle bak. Bana göre çirkindir senin baktığın yer. O başka bir şey. Çünkü o senin Leyla'm, benim Leyla'm değil ki. Ben de Leyla'ma bakarken ben de öyle bakarım. Yani o da benim Leyla'm. Belki sana çirkin geliyordur, sorun yok. Ama dedim ya, kabul duygusu çok güzel bir şey. Orada hakikat kabulü gerektirir. Yani kabullenmeyi gerektirir.